Evet arkadaşlar, bugün size özel bir fal bakacağım. Bu falım size özel olacak arkadaşlar. Sizi neler bekliyor? Beklediğiniz neler var? Hayatınızda neler olacak? Hep beraber izleyelim, dinleyelim ve görelim arkadaşlar. Şimdi niyetinizi edin, dualarınızı dileyin ve falımızı dinlemeye başlayalım. Bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duamız bittiyse suyumuzu dökelim. Durulmasını bekleyelim arkadaşlar. Hayatınızdaki bazı şeyler çabuk düzelecek, iyi gidecekse çabuk durulur. Evet, baya baya yavaş yavaş çabucak durulmaya başladı. Hep beraber izleyelim ve görelim. Bakın arkadaşlar, çevrenizde bir takım kişiler dolanıyor. Çevrenizdeki olan kişilerle olan ilişkilerinizi bu aralar gözden geçireceksiniz. İşlerinizin ne olacağı, e, ilişkinizin ne olacağı, her şeyi bir yola koyacaksınız arkadaşlar. Kötü başlayan bir ilişki görüyorum bu ilişkide. E, güvensizlik yaşanacak. E, güvensizlik yaşanacağı için de e, arada bir takım sorunlar ve sıkıntılar görünüyor. Ama merak etmeyin, zamanla her şey yoluna girecek. Hayırlı işler, e, hayırlı e, sevgili ya da hayırlı haberler alacaksınız arkadaşlar. Bu kişiyi uzun zamandır bekliyor musunuz ya da beklemişsiniz. Ama e, bu kişi hayatınıza girdikten sonra dediğim gibi bir güven problemi olacak. Ona karşı güvensizliğiniz olacak ya da e, eşinize veya sevdiğiniz insana karşı bir güvensizlik görüyorum. Ama merak etmeyin. Bazı şeyleri izledikten, takip ettikten sonra göreceksiniz ki bu kişiyle ilişkiniz yoluna girecek. Beklediğiniz cevapları alacaksınız. Araştırmalarınızın sonucu alacaksınız. O kişinin sizi aldatmadığını ya da o kişinin size yalan söylemediğini öğreneceksiniz arkadaşlar. İş hayatınızda bir türlü istediğiniz atılımı, bir türlü istediğiniz kazancı elde edemiyorsunuz burada. E, iş konusunda ticaretle uğraşan arkadaşlarımız, burada bir zarar görüyorum arkadaşlar. Bir zarara uğrayacaksınız. Bu zararın üstesinden kalkmaya çalışacaksınız. Kapatmak için de çok çalışmanız gerekiyor. Bazı kişilerden e, Borç para alabilirsiniz. Yakınlarınızdan veya ailenizden bir destek görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an e, serbest olarak çalışan ya da memur olan arkadaşlarımıza dediğim gibi harcamalarına çok çok dikkat etsinler. Çünkü parasal olarak bir kayıp görüyorum ya da evlerine girip çıkarken iyi kilitlesinler. E, girip çıktıkları ortama ya da e, yanlarında taşıdığı cüzdanlara çok dikkat etsinler. Çünkü para konusunda bir kayıp, bir çalınma görüyorum arkadaşlar. Buna çok çok dikkat edin. Güzel haberleriniz var ama. Ee, uzun zamandır ya bir bebek haberi bekliyormuşsunuz ya da evliliğinize dair nişanlanmak gibi size çok güzel bir lütuf, bir haber var. E, hanenize güzel sunumlar, e, güzel haberler girecek arkadaşlar. Bu da yakın zamanda olacak. Hayırlı haberler sayesinde sıkıntılarınız yavaş yavaş e, sizden uzaklaşacak. Fakat bu kişiler arasında hanenize girip çıkan kişilere dikkat edin. Size karşı komşunuz olabilir ya da arkadaşınız olabilir. İyi niyetle hanenize giriyor ama eşinizle, sevdiğiniz insanla veya e, ailenizle sizin bu kişi aranızı açmaya çalışıyor. E, bu kişilere kesinlikle itibar etmeyin. Kesinlikle. Bir eğitim var arkadaşlar burada. Siz yakında bir eğitim almak istiyorsunuz. Belki direksiyon eğitimi olabilir, bir kurs olabilir. Bir şey için kendinizi eğitmek için bir kursa yazılmışsınız. Bu kursa gireceksiniz ve bu kurstan başarıyla çıkacaksınız siz. Bu kurs bittikten sonra da cebinize yüklü miktarda kazanç. Çünkü siz kendinizi geliştirmek için bazı şeylere yazılmışsınız. İşiniz ilerleyecek ve kendinizi çok güzel şekilde e, geliştireceksiniz. Fakat bu aralar çok yoğun, e, çok koşuşturmalı görüyorum sizi. Gerçekten bir koşturma içine girmişsiniz. Bir de e, aşk konusunda şu aralar e, kendinizi mutsuz ve huzursuz hissediyorsunuz. Bunun sebeplerinden birisi ailede olan sıkıntılar, ailede olan gerginlikten dolayı e, mutsuz hissedeceksiniz kendinizi. Yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunu, kimseyi görmek istemediğinizi, e, kimseden de bir haber, bir destek almak istemediğiniz için yalnız kalmak istiyorsunuz siz. Ve sizi burada düşman olarak gören birisi var. Size gerçekten çok büyük, büyük kin besleyen, size zarar vermek için, sizin yuvanızı yıkmak için ya da sizin düzeninizi bozmak için elinden gelen her şeyi fırsat kolluyor arkadaşlar. Elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Bu kişi yalnız hiç tahmin etmediğiniz, çok sevdiğiniz kişi olabilir. Buna dikkat edin. Çevrenizde bulunan bu kişilere gerçekten dikkat edin.
Yakınlarınızdan birinden bir de güzel haberiniz var arkadaşlar. Ee, bu güzel haberlerden birisi para konusunda. Birinden para beklentiniz var. Bu paranız eline geçecek. Olumlu gelişmeler var fakat olumsuz gelişmeleriniz de var. Ee, şu an ruh haliniz nasılsa, hani kolektif bir fal baktığım için olumlu düşünürseniz olumlu olacak, olumsuz düşünürseniz olumsuz olacak arkadaşlar. Hiç tanımadığınız bir insandan size bir yardım gel- geliyor burada. Gerçekten tahmin edemeyeceğiniz bir insandan size güzel bir yardım var. Ee, ve bu kişiye karşı da siz çok temkinli davranıyorsunuz. Çünkü bu kişiden ya biraz korkuyorsunuz ya biraz tırsıyorsunuz. Yani e, güvenilir bir şey gelmeyeceğini umut ediyorsunuz. Ama bu kişiden gerçekten çok güzel size bir yardım gelecek. Bir de sağlık konusunda bir kötü haber var burada. Hanenizden birinden ya da yakınınızdan birinden sağlık konusunda bakın e, bir üzüntülü haber alacaksınız. Sizi sevmeyen, kötülüğünüzü isteyen bir kişi e, özellikle e, sizi dışarıda kolladığını, sizi savunduğunu anlatan kişi gerçekte sizi gerçekten kötüleyen birisi. Kin duyan, sizi asla sevmeyen bu kişi sizin zarar görmeniz için elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Ve sizin yollarınıza taş koymak istiyor bu kişi. E, bu kişi özel hayatta, iş hayatında, aşk hayatında, sosyal hayatında da olabilir yani sizin. Herkesten biraz temkinli davranın arkadaşlar. E, biraz kendinizi sakının. Bakın yakında e, babanızla olabilir ya da abinizle olabilir. Bir laf tartışması yaşayacaksınız. Bu laf tartışması e, bir şey almak istiyorsunuz. Almanız konusunda karşıdaki insan hani sizin almamanız için elinden gelen her şeyini yapıyor ama siz inatlaşıp o şeyi alacaksınız. Uzak veya yakın yerden e, bir müjdeli haberiniz var. Bu müjdeli haberiniz uzun zamandır görmediğiniz, hasret kaldığınız bir insana kavuşacaksınız siz. E, bu kişiyle e, gerçekten çok mutlu anlar geçireceksiniz. Bu kişi size e, baya baya eli dolu, eli kolu dolu şekilde gelecek. Sizi çok mutlu edecek. E, iyi haberlerle de gelecek size. İyi haberler dediğim evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış bir hamilelik haberiyle beraber gelecek hayatınıza.
Yakın zamanda değer verdiğiniz bir kişiden dediğim gibi çok önemli bir haber. Bu haber iş yaşamınızla veya ilişki yaşamınızla ilgili gelecek. Bekarsanız yakın zamanda hayırlı bir kısmetiniz var. Eğer evliyseniz ise yakın zamanda bir hayırlı bir çocuk haberi var arkadaşlar. Çünkü e, tabağınızın ağzında çok güzel bir e, figür çıkmış. Gerçekten güzel haberler, e, evlilik ya da çocuk haberi alacaksınız. Sıkıntılarınız varmış, sıkıntılarınızı atlatıyorsunuz. Bereketli ve bollu bir aya gireceksiniz siz. Şu an eşinizin de olan sıkıntılarını işte beni aldatıyor mu, bana sadık mı diye düşünüyorsunuz. Ama hayat arkadaşınız gerçekten size sadık. Hani veya uzakta sevgiliniz varsa hani onunla alakalı kafanızda bazı düşünceler varsa bu düşünceleri kafanızdan atın. O kişi gerçekten size sadık arkadaşlar. Çelişkili bazı durumlar var şu an kafanızda. Kafanızda işte kendi kendinize yoramadığınız ya da çözüme ulaştıramadığınız bazı sorunlar var. Maddi de olabilir, manevi de olabilir arkadaşlar. Ama bu sorunlar artık yavaş yavaş üzerinizden gitmeye başlayacak ve aydınlanacaksınız. Bir aydınlık görüyorum çünkü burada. Hanenize resmen e, güzel haberler geliyor. İşsiz kalanlar için, iş arayanlar için iki, iki farklı yerden size bir iş teklifi gelecek. Hep önünüzde bir iki seçenek bulunacak arkadaşlar. Bu iki seçeneğin ikisi de güzel. Eğitimle uğraşıyorsanız eğitim hayatınıza güzel fırsatlarınız var burada. Sizi bir de e, özel hayatınızı, evliliğinizi veya sevgilinizi dışarıdan çok merak eden bir takım kişiler var. Bu kişiler gerçekten hani sosyal medyadan olsun sizi izliyor, takip ediyor. Gerçekten size hayranlık gözlerle bakıyorlar. Kötü göz değil. Ama bu gözlere dikkat edin. Üzerinize nazar değebilir arkadaşlar. Kendinizi bol bol okuyun. Bir de miras var burada. Beklenen, beklediğiniz miras gelebilir. Ama bu miras gelmesi için üç dört ayınız var. Çünkü arada bazı işte paylaşılma konusunda sıkıntılar yaşanacak. Bu sıkıntılar gider gitmez bu para elinize geçecek. Hani bir her, her zaman bu para gelirken her zaman bir türlü engel çıkmış karşınıza. Ama bu sefer bu engelleri atacaksınız. Başkalarının sözleri var üzerinizde, baskıları var. E, bu baskı ailenizden veya aile büyüklerinizden gelen bir baskı size. E, bu baskıyı artık umursamayacaksınız ve hayatınıza devam edeceksiniz siz. Gerçekten başarılı bir gelecek görünüyor. Özellikle iş hayatınızda. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler.